Öz İplik İş Sendikası on dördüncü Olağan Genel Kurulu on Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Ankara Kızılcahamam'da gerçekleşti. Değişime, dönüşüme, gelişime köprü sendika, emeği ve emekçiyi korumak için adil geçiş temasıyla büyük bir coşku, katılım, heyecan, birlik ve bütünlük içerisinde gerçekleşen genel kurulda seçimi tek listeyle Rafi Ay kazanarak güven tazeledi. on dördüncü Olağan Genel Kurulu'nun açılışına Konfederasyonumuz HAK-İŞ Genel Başkanı Mahmut Arslan, HAK-İŞ Genel Başkan Yardımcıları Doktor Osman Yıldız, Yunus Değirmenci, Mehmet Şahin, HAK-İŞ Genel Sekreter Yardımcısı Erdoğan Serdengeçti, HAK-İŞ'e bağlı kardeş sendikalarımızın başkan ve yöneticileri, örgütlü olduğumuz fabrikaların işveren temsilcileri, İtalya'dan, Arnavutluk'tan, Belçika'dan, Fas'tan, Bulgaristan'dan ve Kamboçya'dan gelen dünya sendikacıları, basın mensuplarıyla çok sayıda davetli katıldı. Genel Başkanımız Rafi Ay salona "İşte başkan, işte teşkilat, bu işçi seninle gurur duyuyor, Rafi Başkan nerede, biz oradayız" sloganları eşliğinde alkışlarla giriş yaptı. İşçilerin samimi sıcak temasıyla başlayan kongrede birlik, beraberlik mesajları verildi. on dördüncü Olağan Genel Kurulumuzun Divan Başkanlığını Doktor Osman Yıldız yaptı. Divan Başkan Yardımcılığında Avukat Tuncay Dolu, Sezai Ballı, Divan Katipliğinde ise Fahrettin Kütükçü ve Avukat Mehmet Ali Kayabaşı yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulan sendikamız, Öz İplik İş'in ilk sendika marşının bu dönem içerisinde yapılması dolayısıyla Genel Başkanımız Rafi Ay'ın öncülüğünde kongremizde sendikamızın marşının lansmanı özgün bir kliple işçilerle paylaşıldı. Genel Başkanımız Rafi Ay, sendikamız marşını tüm delegelerle birlikte söyledi. Genel Başkanımız Rafi Ay, genel kurulda yaptığı konuşmada iş kolunun ve çalışma hayatının güncel ve uzun vadeli sorunlarına değindi. Örgütlenmenin önemine vurgu yapan Rafi Ay, iş kolunun en fazla üyeye sahip sendikası olma yolunda başlattıkları atağın sonuca ulaşmak üzere olduğunu ve bu hedefe ulaşmak için büyük bir şevkle çalıştıklarını, mutlaka gerçekleştireceklerini söyledi. Emekçiler ağır sorunlarla karşı karşıyadır. Bu sorunlarla mücadele için güce ihtiyacımız var. Burada şunu söylemek zorundayız. Bugün karşı karşıya kaldığımız sorunlar çok büyüktür. Bakınız, sayısal dönüşüm yaşanmaktadır. Firmalar bir kez daha yüksek düzeyli otomasyona geçmektedir. Yeşil dönüşüm, sürdürülebilirlik, uluslararası anlaşmalara dönüşmüştür. Ülkemizde de bu etkiler görülmektedir. Bütün dünyada emek kesiminin üzerindeki baskılar artmaktadır. Bu yeni dönemde sloganımız tektir. Hiç kimse geride kalmayacaktır. Emekçiler yerine makineler geldiğinde yeşil dönüşüm için sektör kapatmalarının maliyetini emekçilerin ödemesini kabul etmeyiz. Şimdiye kadar hep birlikte ürettik, bundan sonra da emeğimizin karşılığını alacağız. Bu süreçten karlı çıkacaklara sesleniyoruz. Bizimle birlikte yürümeden bu değişimler olmayacaktır. Bunu bilesiniz dedi. Kongrede on dördüncü Olağan Genel Kurul kapsamında gala gecesi düzenlendi.
Gala gecesinde emek verenler ödül töreni, dördüncü Instagram fotoğraf yarışması ödül töreni ve müzik dinletisiyle gerçekleşti. Öz İplik İş Sendikası on dördüncü Olağan Genel Kurulu'nda Rafi Ay Genel Başkanlığa yeniden seçilip güven tazelerken, Rafi Ay Başkanlığındaki yönetim kurulu üyeliklerine ise Muzaffer Birdoğan, Engin Doğan, İbrahim Yıldız, Samet Ceylan seçildi.